Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir ritim çalışması yapacağız. Ne yapacağımızı merak ediyor musunuz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Hadi o zaman başlayalım. Evet çocuklar, ritim çalışmamızda kullanacağımız malzemeler iki tane bardak. Benim gibi karton bardak veya evinizdeki plastik bardakları da kullanabilirsiniz. Ritim çalışmamıza başlamadan önce bir hareketlerimize çalışalım. Bardağımın birini elime alıp masaya üç kere vuruyorum. bir, iki, üç. Şimdi diğerini. bir, iki, üç. Ve bardaklarımı yer değiştiriyorum. Değiş, değiş. bir, iki, üç. Ellerimi çırpıyorum üç kere. Şimdi tekrar ediyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Değiş, değiş. bir, iki, üç. Evet, şimdi müziği açıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Değiş, değiş. bir, iki, üç. Değiş, değiş. bir, iki, üç. Değiş, değiş. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi hareketlerimizi değiştirerek aynı müzikle farklı bir kombinasyon yapalım. Hareketlerimizi gösteriyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Değiş, değiş. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Değiş, değiş. bir, iki, üç. Evet, şimdi müzikle yapalım.
bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, beş, beş, bir, iki, üç, beş, beş, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, beş, beş, bir, iki, üç, beş, beş, bir, iki, üç. Bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, beş, beş, bir, iki, üç, beş, beş, bir, iki, üç.